Merhaba arkadaşlar, merhaba canlarım. Bugün sizinle yeni aldığım kalemi açılışını yapıyoruz. O zaman kalemi göstereyim şimdi. Kalemimiz şu. Şu silgisi, şu kalemi, şu da ucu. Açıyorum. Yerleştirdim size. Biraz daha medeni. Kalemimiz çıktı. Tavşanlı. Ben de bunu eski yaşadığım yerden aldım. Anı kalsın diye. Ucu böyle. Kaç tane var içinde? 0,7. Evet. Ve silgisi. Silgisi uçtu. Silgisi de böyle. Yani silgisi, kalemi ve ucu. Nasıl yazıyor bakalım. Şimdi rastgele bir şey aldım. Test kitabı diyelim. Şu an bir tane test kitabı aldım. Bak, rastgele aldım. Reklam değildir. Rastgele aldım. İsmimi yazıyorum. Nasıl? Olmuyor. Kazıklandık. Oha, ucu burada. Bak, buradan basmalı değil, buradan basmalı. Şurada bir şey var ya. Şu var ya şu. İşte bundan basmalı. Tamam, yazalım o zaman ismini. Yazalım. İmzamı atıyorum. Evet. Bence iyi yazıyor. Burada. Silgiyi test edelim.
Silgi de gayet iyi siliyor. O zaman arkadaşlar görüşürüz.